Doracığım halıya ne yapıyoruz şimdi?
Karbonat döküyorum.
Karbonatla kaldıracağız, süpüreceğiz. Bahartemizliği yapıyoruz. Yavaş, yavaş. Yavaş. Karbonatla halıyı güzel akarlardan, mikroplardan arındıracağız arkadaşlar. Daha var mı? Dök kızım. 2 paket de oluyor değil mi? Dökülüyoruz. Birinci paket döktük. Hadi dök dök, bak video çekiyorum. Evet, akarlardan, mikroplardan arındırmak için bir müddet, bir yarım saat bu kalacak. Ondan sonra güzelce süpüreceğiz arkadaşlar. Halıyı karbonatla böyle. Oh, akarlar, mikroplar temizlenecek böyle. Evet. Şuraya, daha bitti mi? Yine mi bitti? Şuraya, şu ortaya dökmedin. Şuraya dök. Şuraya, şuraya, şuraya. Heh. Evet, şimdi arkadaşlar bunu biz güzelce süpüreceğiz.